Değerli izleyenler, Anadolu Televizyonu ve Kent Haber Gazetesi Haber Merkezimiz tarafından hazırlamış olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz.
Nevşehir'de emekli Yüksel Ağaçdelen market denetimlerinin yetersiz geldiğini belirterek yetkililere açtı ağzını yumdu gözünü. Geçtiğimiz haftalarda döviz piyasasındaki yükselişler bahane edilerek neredeyse tüm ürünlere yüzde yüzü aşkın zamlar yansıtıldı. Sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın müdahalesi üzerine döviz piyasası tepetaklak oldu ve gözler yeniden zamlanan bu ürünlere çevrildi. Dövizin düşmesinin ardından yaklaşık on gün geçmesine rağmen indirimlerin fiyatlara yansımaması ülke genelinde olduğu gibi Nevşehir'de de tepkilere yol açtı. Bu konu hakkında gazetemizi telefon ile arayan emekli Yüksel Ağaçdelen isimli vatandaş, Nevşehir Belediyesi'nde görevli onlarca zabıta ekipleri ne iş yapıyor? Neden bu marketlere müdahale edilmiyor? Döviz kurunun yüksek olduğu sıralarda on dört doksan beşe aldığım nohut olmuş yirmi bir doksan beş T L. Çamaşır suyu, kaşar peyniri gibi pek çok üründe bunu görmek mümkün. Biz dolar düştü diye indirim beklerken market fiyatları yeniden artıyor. Nereye gidiyoruz böyle? Ticaret İl Müdürlüğü, Nevşehir Belediyesi, siyasetçiler, yetkililer neredeler? Bu ayıp dostlar. Görevinizi yapamıyorsanız bırakın gidin. Yerinizi dolduracak çok insan var. Benim herhangi bir siyasi görüşüm yok. Kendi yağında bin sekiz yüz T L ile hayatta kalmaya çalışan bir vatandaşım. Ancak düzene baktıkça sabrım taşıyor. Herkes artık elini bir taşın altına koysun dedi. Nevşehirli yaşlı adam Yüksel Ağaçdelen'in ibretlik bu konuşmasının ardından yetkili kurumların bu konuyla alakalı olarak nasıl bir çalışma yürütecekleri kamuoyunda merak konusu oldu. Sürekli gündemi meşgul eden market zincirleri ve mağazaların haricinde peki mahalle marketlerinde durumlar nasıl? Bu marketler nasıl olsa filmin görünmeyen tarafındayız diyerek fiyatları tutturabildiğine mi satıyor? Bu küçük marketlerde de denetimler yapılıyor mu? Nevşehir'de beş yüz gramlık yoğurdun üzerinde yazan üç doksan beş T L'lik satış fiyatına rağmen sekiz T L'ye müşteriye bunu satan mahalle marketleri var mı? Varsa bu marketlerin tespiti yapıldı mı? Sivil ekipler müşteri gibi bu marketleri denetledi mi? Halkın şikayetleri anında değerlendiriliyor mu? İnsanlar şikayet başvurularını yaptıktan kaç gün sonra o marketlere gidiliyor? Ticaret İl Müdürü bu konularda neden sessiz? Nüfus bakımından birçok ilden küçük olan Nevşehir'de fırsatçılık ile baş edilemiyor mu? Acıgöl Belediyesi ile Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü, Gençlik Merkezi arasında işbirliği protokolü imzalandı. Acıgöl Belediyesi ile Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü, Gençlik Merkezi arasında yapılan projeye katkı ve destek sağlama işbirliği protokolü Belediye Başkanı Ercan Ertaş ve Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Murat Çakar tarafından imzalandı. Acıgöl Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü ve Gençlik Merkezi'nce düzenlenecek olan Gençler Merkezi'nde Yarışıyor proje kapsamında Acıgöl Belediyesi ile Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü ve Gençlik Merkezi arasında protokol imzalandı. Proje kapsamında Acıgöl Belediyesi, Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü ve Gençlik Merkezi'nce ilçe gençlerine ve Acıgöl Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu öğrencilerine yönelik olarak çeşitli yarışmalar ve faaliyetler düzenlenecek. Belediye Başkanı Ercan Ertaş ve Acıgöl Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Murat Çakar bu projede gençlerin gençlik merkezimizi daha aktif kullanımını sağlamak, kendilerini geliştirme noktasında daha etkin olmalarını ve boş zamanlarını daha eğlenceli hem de öğrenerek geçirmelerini sağlamayı amaçladıklarını ifade ettiler.
Nevşehir Ülkü Ocakları Üniversite Birimi tarafından Esir Soydaş Doğu Türkistan isimli fotoğraf sergisi açıldı. Nevşehir'de teşkilatlanmayı güçlü tutan Ülkü Ocakları tarafından üniversitede Esir Soydaş Doğu Türkistan ismini verdikleri fotoğraf sergisi organize edildi. Sergiye katılım gösteren ülkücüler şu açıklamalarda bulundu.
Hepiniz hoş geldiniz. Ayağınıza yüreğinize sağlık. Bizler Ülkü Ocakları Nevşehir Üniversite Teşkilatı, vatansever Türk milliyetçileri olarak her alanda olduğu gibi bugün de sosyal faaliyetlerimize, milli ve manevi değerlerimize farkındalık projelerimize bir değerini daha ekleyerek Esir Soydaş Doğu Türkistan isimli sergimizi açmış bulunuyoruz. Çin'in işgali altındaki Doğu Türkistan'da uzun yıllardan beri zulüm devam etmekte, Müslüman Uygur Türkleri yaşam mücadelesi vermektedir. Bu mücadelenin bir tarafında asimilasyon politikalarına karşı kendi vatanlarında milli kimliklerini ve dini değerlerini muhafaza etmeye çalışan soydaşlarımız, diğer tarafta Doğu Türkistan'ın demografik yapısını değiştirmek için her türlü vahşeti reva gören zalim Çin bulunmaktadır. Müslüman Türk olmayı başlı başına bir tehdit ve suç sayan Çin, Uygur gençlerini sorgusuz sualsiz gözaltılar, idam ve işkencelere maruz bırakmaktadırlar. Müslüman Türk'ün toprağında ezan susturulmak istenmektedir. Tüm insani değerler yok sayılmaktadır. Zulmün baş mimarı Kızıl Çin'i lanetliyoruz. Ülkü Ocakları olarak dün olduğu gibi bugün de zalimin zulmüne karşı soydaşlarımızın yanında olduğumuzu haykırıyoruz. Medeniyetimizin beşiği Kaşgar'ı, sızlayan yaramız Urumçi'yi unutturmayacak, Gulca'yı, Turfan'ı, Kumul'u vatan toprağı olarak saymaya devam edecek, Altay'ı kendimize yar bileceğiz. Bu hassasiyetlerimizle bir kez daha haykırıyoruz. Bir gece ağrırken tan, azad olsun Doğu Türkistan. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Tekrardan hepinizin ayağına yüreğine sağlık. Bütün farkındalık programlarımız devam ediyor.
Nevşehir Anadolu R T V olarak günlük vefat haberlerini yayınlıyoruz. Nevşehir'de yedi kişi hayatını kaybetti. Ürgüp ilçesi halkından Mehmet ve İsmail Yazmacı'nın kayınbiraderi Mustafa Erzor'un kardeşi Yüzüncülerden Azmi Erzor elli dokuz yaşında hayatını kaybetti. Cenazesi Perşembe günü Mersin'de defnedilecektir. Ürgüp ilçesi Karlık Köyü halkından Musa kızı Münevver Gün seksen beş yaşında vefat etmiştir. Cenazesi Karlık Köyü'nde defnedilecektir. Ürgüp ilçesi Fatih Mahallesi halkından Mehmet Alioğlu Mustafa Kürkçü altmış sekiz yaşında vefat etmiştir. Cenazesi öğlen namazına mütakip Ürgüp'te toprağa verildi. Karasenir Köyü sakinlerinden Dudu Tam vefat etmiştir. Cenazesi Karasenir Köyü'nde toprağa verilecektir. Buruncuk Mahallesi sakinlerinden Osman Güven, Postacı Osman vefat etmiştir. Nevşehir Eski Milli Eğitim Müdürlerinden Enver Önder'in eşi, Nevşehir Öğretmen Lisesi öğretmenlerinden Fatma Oğuz Önder vefat etti. Merhume Fatma Oğuz Önder'in vefatı il genelinde ve eğitim camiasında büyük üzüntüye sebep oldu. beş yıl önce İzmir'de kahpe teröristlere geçit vermeyen ve bu vatan uğruna şehit düşen kahraman polisimiz Şehit Fethi Sekin'in şehadetinin beşinci yıl dönümünde saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhu şad olsun. Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına. Orada bir köy var, o köy Çayiçi. Nevşehir ilinin Kozaklı ilçesine bağlı bir köydür. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılından bu yana aynı ismi kullanan bu şirin köy bağlı olduğu Kozaklı'ya yirmi bir, Nevşehir il merkezine ise seksen bir kilometre uzaklıkta yer alıyor. Düzlük bir alanda koğuşlanan bu köy, Herikli Türkmen aşiretinin kollarından ayrılan insanların yerleşim yerleri arasında bulunuyor. iki bin yirmi nüfus verilerine göre köyde yedi yüz yirmi bir kişi yaşamını sürdürüyor. Bu nüfusun üç yüz seksen biri erkek, üç yüz kırkı ise kadındır. Fillerin yaşadığı köy. Köyün önceki adı Finili'dir. Köyün adı bin dokuz yüz elli dört yılından değiştirilmiş olsa da ilçede ve ilçenin diğer köylerinde hala Finili adı kullanılmaktadır. Köye Finili adının veriliş nedenini halk çok eskiden köyde fillerin bulunmasıyla açıklıyor. Köy halkı filli olan köyün adını sonraları Finili dendiğini, bin dokuz yüz elli dörtten sonra da köyün adının Çayiçi olarak değiştirildiğini belirtiyor. Köye Çayiçi adının verilişi gelişi güzel olmamıştır. Köyün içinden bir çay akması nedeniyle köye bu ad verilmiştir. Ancak köy halkı tarafından yaygın olarak Finili ismi kullanılmaktadır. Bu ad köy halkı tarafından Pinili şeklinde telaffuz edilmektedir. Biçer döver ve nakliyecilik gelişmiş. Köyün ekonomisi büyük ölçüde biçer döver ve nakliye işi başta olmak üzere az da olsa tarıma dayalıdır. Köyün büyük bir bölümü çevre illerde, özellikle de Kırşehir'de ikamet etmektedir. Köyden her yıl göç artmakta ve yurdun çeşitli il ve ilçelerinde memur ve işçi olarak çalışmaktadır. Herikli Köyü Çayiçi.
Yabanlı aşiretine bağlı bir köy olan Çayıçı Köyü bin dokuz yüz elli dört yılından Kozaklı'nın ilçe olmasına kadar Kırşehir Mucur ilçesine bağlı olarak kalmıştır. Köyün gelenek, görenek ve yemekleri klasik Türkmen Herikli aşireti gelenekleri ve yemekleri yapılmaktadır. Kuraklık tarımı etkilemiş. Şiddetli karasal iklime sahiptir. Eskiden derelerin gürül gürül aktığı köyde son yıllarda büyük bir kuraklık yaşanmaktadır. Fazla olmayan topraklara sahip köyde iklimdeki düzensizlikler ve kuraklık nedeniyle ürün kalitesi ve miktarında azalma baş göstermiştir. Son yıllarda Çayıçı köyünde ekilen başlıca tarım ürünü buğday, bazen de arpadır. Eski evler yoğunlukta. Geçmişte betonlaşma olmamasından dolayı insanlar karataş örmeli kerpiç evler yaparak buralarda yaşam sürerlerdi. Teknolojik gelişimlerden dolayı bu eski evler zamanla yerini betonarme yapılara bıraktı. Şimdilerde o eski yapılarda yaşam süren nadir sayıda insan var. Hatta köy içerisindeki birçok eski yapı terk edilmiş durumda. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Nevşehir İl Koordinatörlüğü'nden iki bin yirmi bir yılında otuz üç virgül elli milyon T L hibe ödemesi gerçekleştirdi. iki bin yirmi bir yılında toplam yatırım tutarı yüz yirmi bir milyon yüz on iki bin T L olan elli yedi projeye otuz üç milyon beş yüz altı bin T L hibe ödemesi yapıldığı belirtildi. İl Koordinatör Vekili Recai Turan, iki bin yirmi iki yılında da bu rakamın üstünde hibe ödemesi yapmayı hedeflediklerini ifade ederek kurulduğu günden bu yana Nevşehir'de dört yüz elli altı virgül dört milyon T L yatırım tutarında dört yüz altmış sekiz projeyi onaylayan Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Nevşehir İl Koordinatörlüğü iki bin yirmi bir yıl sonuna kadar bu projelerden dört yüz elli sekizine yüz elli altı milyon T L hibe ödemesi gerçekleştirmiştir. Toplamda dört yüz altmış sekiz proje ile Nevşehir iline elli beş süt üretimi tesisi, on dört besi çiftliği, beş kanatlı et üretim tesisi, bir yumurta tavukçuluğu, bir et işleme tesisi, bir süt işleme tesisi, beş süt toplama merkezi, üç kesimhane ve kırmızı et işleme tesisi, on meyve sebze paketleme, soğuk hava deposu, iki yüz doksan beş bitkisel üretim projesi, dört arıcılık projesi, altı zanaatkarlık ve katma değerli ürünler projesi, altmış iki kırsal turizm, konaklama ve restoran tesisi ve yedi yenilenebilir enerji tesisi kazandırılmış olacaktır dedi.
Nevşehir Berberler ve Kuaförler Odası Başkanlığı'na Yusuf İbiş seçildi. yirmi sekiz yıllık görevi sürdüren Cengiz Taşhan dönemi sona erdi. Nevşehir merkezde bir otelde yapılan genel kurula Birlik Başkanı Mehmet Pınarbaşı, bakanlık temsilcileri, Ticaret İl Müdürü Ahmet Taygurt, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, oda üyeleri ve vatandaşlar katıldı. Berberler ve Kuaförler Odası sekizinci Olağan Genel Kurulu'nda yüz doksan dokuz delegeden yüz seksen altı üye oy kullandı. Resmi olmayan sonuçlara göre iki yüz altı üye oy kullandı. iki oy geçersiz sayıldı. Seçimde Yusuf İbiş yüz yirmi dört oy alırken Cengiz Taşhan seksen iki oy aldı.
Nevşehir Birlik Başkanı Mehmet Pınarbaşı şu ifadeleri kullandı. Divan Başkanlığını gerçekleştirdiğim Nevşehir Berberler ve Kuaförler Odası Genel Kurulu'nda başkan olarak seçilen Yusuf İbiş'e başarılar dilerim dedi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yayımlanan plastik poşetlerin ücretlendirilmesine ilişkin usul ve esaslarda güncelleme yapıldı. İlgili usul ve esaslarda yapılan yeni düzenlemeler Bakan Murat Kurum'un imzasıyla uygulamaya alındı. Buna göre plastik poşet fiyatları yirmi beş kuruşa sabitlendi. Zincir market ve mağazalar plastik poşetlerin yanında kağıt, file, bez çanta ve benzeri alternatif çok kullanımlı taşıma ekipmanından bulundurmak zorunda olacak. Söz konusu ekipman müşterilerin görüp kolayca erişebilecekleri şekilde kasa yakınlarına yerleştirilecek. İşletmeler bu ekipmanı talep edenlere ücretli ya da ücretsiz vermekle yükümlü olacak.
Çorum'da kan donduran cinayet. Annesini önce bıçakladı, sonra kabloyla boğarak öldürdü. Çorum'un Osmancık ilçesinde yaşanan olayda on yedi yaşındaki genç kız, yasak aşk yaşadığını iddia ettiği annesini önce bıçakladı, ardından fön makinesinin kablosu ile boğarak öldürdü. Olay Ulu Cami Mahallesi'nde meydana geldi. on yedi yaşındaki M N S adlı genç kız ile annesi N S arasında tartışma çıktı. Tartışmanın kısa sürede büyümesi üzerine M N S eline gelen bıçakla annesini yaraladı. Evden yükselen sesler üzerine komşuları polise haber verdi. Olay yerine gelen polis ekipleri N S'yi hareketsiz şekilde yerde yatarken buldu. yüz on iki sağlık ekiplerinin olay yerinde yaptığı ilk müdahalenin ardından devlet hastanesine kaldırılan kadın burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayın ardından gözaltına alınan M N S'nin ifadesinde annesinin yaşadığı yasak aşk nedeniyle tartıştıklarını ve bu yüzden annesini bıçakladığını, ardından ölmediğini görünce saç kurutma makinesinin kablosuyla boğduğunu söylediği öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Komşu il Kayseri'de ilginç bir hırsızlık olayı yaşandı. Kayseri Yenişehir Mahallesi'nde bir oyun salonu önünde boks makinesi para hırsızlığı gerçekleşti. Güvenlik kamerasına takılan bu olay herkesi şaşırttı. Soyguncu makineden paraları aldıktan sonra belli olmasın diye aynı şekilde makineyi kapatıp üstteki bandajı tekrar bağlaması da ayrı bir ilginçlik. Oyun makinesinin sahibi şu ifadeleri kullandı. Her defasında şikayetçi oluyorum ama hiçbir çözüm bulunamıyor. Bu durumu üçüncü kez yaşıyorum ve hep de aynı saat aralığında gerçekleşiyor. Görenlerin polisi aramasını rica ediyorum dedi.
Hizmet İş Sendikası Kayseri Şube Başkanı Serhat Çelik ve belediye işçileri gıda yardım desteği nedeniyle Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu'na teşekkür ziyaretinde bulundular. İşçinin her zaman yanında olan belediye olduklarını söyleyen Başkan Doktor Palancıoğlu şu açıklamalarda bulundu.
Şu anda Kayseri'nin değil, Türkiye'nin en e, önemli hizmet veren, en iyi hizmet veren belediyelerinin başındayız. Dolayısıyla bu başarıyı arkadaşlarla birlikte e, yakalıyoruz.
Evet.
Tek başımıza bir şey yapmak mümkün değil. Biz de elimizden geldiğince e, mesai arkadaşlarımızı, çalışanlarımızı düşünecek şekilde hareket ediyoruz. Sağ olsun hükümetimizin en son yapmış olduğu zamlarla birlikte e, yüzler güldü. İnşallah daha da iyi olur. Biz de belediye olarak her zaman elimizden geldiğince destek veriyoruz.
Allah razı olsun.
Arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah e, ülkemizi her zaman payidar eylesin, gelişlemesini, büyümesini nasip eylesin, sağlık, sıhhat, huzur nasip eylesin. Özellikle iki bin yirmi iki yılının çok güzel bir yol, yıl olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. İnşallah hep birlikte e, ilçemiz, ilimiz, ülkemiz için çalışacağız. E, hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Hizmet İş Sendikası Kayseri Şube Başkanı Serhat Çelik ise şu açıklamalarda bulundu.
Ekonomik manada da her zaman yanımızda gördük sizi.
Evet, Allah razı olsun.
Ee, çalışan arkadaşımız, sahada çalışan arkadaşlarımız şirket olarak e, bir teşekkür edelim istediler. Şirkette çalışan arkadaşlarımız.
Sağ olsunlar.
E, bu hem e, son verilen iaşe ile ilgili gerçekten alım gücümüzün zorlaştığı ekonomik manada <laughs> o dönem zaten iki bin yirmi bir yılında zaten her zaman yanımızda gördük.
Asıl pandemi döneminde dağıtmıştık ya. Değil mi? Asıl o zaman. Asıl o zaman.
Allah razı olsun.
Şimdi şey yaptık. Evet.
E, şu son süreçte de yine iaşelerin verilmesi arkadaşlarımızı gerçekten memnun etti, mutlu etti.
Sağ olsun.
E, biz hem arkadaşlarımız adına bir teşekkür edelim.
Teşekkür ederiz ilginizden, alakanızdan dolayı bütün arkadaşlarımız adına.
Biz teşekkür ediyoruz.
Şimdi karşınızda Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu, ardından nöbetçi eczaneler.
Karmen Kayakçılık katkılarıyla altı Ocak Perşembe Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Nevşehir Merkez en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık on bir. Acıgöl en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık on. Avanos en düşük sıcaklık sıfır, en yüksek sıcaklık on üç. Derinkuyu en düşük sıcaklık eksi beş, en yüksek sıcaklık on bir. Gülşehir en düşük sıcaklık sıfır, en yüksek sıcaklık on üç.
Hacı Bektaş en düşük sıcaklık bir, en yüksek sıcaklık on iki. Kozaklı en düşük sıcaklık bir, en yüksek sıcaklık on iki. Ürgüp en düşük sıcaklık eksi bir, en yüksek sıcaklık on üç.
beş Ocak Perşembe, Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Kadıoğlu Eczanesi, on beş Temmuz Mahallesi, Sıhhat Sokak. Merkez Açıkgöz Eczanesi, Modern İşhanı, Acıgöl Papatya Eczanesi, Derinkuyu Yeni Eczanesi, Gülşehir Apaydın Eczanesi, Hacı Bektaş Hacı Bektaş Eczanesi, Kozaklı Volkan Eczanesi, Ürgüp Hülya Eczanesi.
Değerli izleyenler, bugünlük de ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki ana haber bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.